Tekrar merhaba. E, mezuniyet töreninden bildiriyorum. Öykü Özkök ile birlikteyim. Öykü merhaba.
Merhaba.
Mezuniyetini kutlarım.
Çok teşekkür ederim. Darısı herkesin başına, hepimizin başına.
Çok teşekkür ederiz. Sen mezun oluyorsun. Bize neler aktarmak istersin?
Şunu aktarmak isterim. Açıkçası Ankara Üniversitesi zaten özel ve köklü bir üniversite. Fakat Ankara Üniversitesi'nin daha da köklü olan Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin bir parçası olmak, bundan sonra böyle anılacak olmak bir kere çok başlı başına gurur verici bir duygu. Ee, akabinde Halkbilim bölümünde okumuş olmanın bana verdiği keyif ve mutluluğu tarif bile edemem. Çok kıymetli hocalarla tanıştım, çok kıymetli insanlarla tanıştım. Başta bölüm başkanımız Serpil Aygün Cengiz hocam olmak üzere bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, benden sonra bu bölümü okuyacak olanlara da hocalarımızdan ne kapabilirlerse kapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü son derece bilgili, son derece bilinçli ve e, yardımsever insanlar. Bunun kıymetini bilsinler, üniversite hayatının tadını çıkarsınlar. Söyleyebileceğim bunlar.
Bir diğer mezunumuz Filiz Şahin ile birlikteyiz. Filiz'in duygu düşüncelerini alacağız şimdi. Filiz, bize neler söylemek istersin?
Neler söylemek isterim? Halkbilimi bölümümden mezun olduğum için çok gururluyum, çok onurluyum. Ee, kıymetli hocalarım Serpil Aygün Cengiz'e çok teşekkür ederim. Ee, değerli katkıları olduğu için bölüm adına. Ve ben de bölüm adına büyük katkılar yapmak iste- istedim. İstiyorum hatta. Bundan sonraki hayatımda. Yani mezun olduğuma hala inanamıyorum. Çok mutluyum, çok onurluyum, çok gururluyum.
Mezunumuz Emine ile birlikteyiz. Emine, mezun oldun, kutlarım. Bize neler söylemek istersin?
Öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. dört yıl boyunca Ankara Üniversitesi Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesinden mezun olmak benim için çok büyük bir gurur. dört yıl boyunca Halkbilim bölümü bana çok şey kattı, çok şey öğrendim. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bugünü de unutmayacağım bir anıyla <laughs> kapatıyorum. Her şey çok güzeldi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Mezunumuz Semra ile birlikteyiz. Semra, mezun oldun, kutlarım. Bize neler söylemek istersin?
Mutluyum. Yani e, okuduğum bölümden de, hocalarımızdan da sağ olsunlar hiçbir zaman ilgilerini eksik etmediler. Bize çok yardımcı oldular. E, bu şekilde bu kadar. <laughs>
Ee, bölüm birincimiz Yavuz Bal ile birlikteyiz. Kendisine e, mezuniyeti hakkında duygu ve düşüncelerini almak istiyorum. Yavuz Bey, neler söylemek istersiniz?
Herkes mezun olsun isterim bir kere yani. Bir kere kesinlikle. Ama çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Arkadaşların hepsine söylüyorum. Çalışın, çalışın, çalışın. Hocalar.